Kendimi kanser hastalıklarına karşı korumak için uzun bir zamandır ERSAĞ'ın gıda takviyelerinden destek aldığımı biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi elbette sıvı propolisimiz. Diğer iki tanesi ise çörek otu yağı kapsülümüz ve piperin, kurkumin içerikli kapsülümüz. Ancak son bir haftadır bu 3 gıda takviyesinin tek bir kapsül şeklinde üretilmiş olduğu, hatta çok daha güçlü bir formülasyon ile K20 ürünümüzü kullanıyorum. Tabii ki bu noktada kullanımı çok basit oldu. Çünkü 3 tane ayrı gıda takviyesi değil, sadece bir tane kapsül ile bu 3 gıda takviyesinin içeriğini kullanmış oluyorum. Ancak bunun yanında kendimi çok fit, zinde ve enerjik hissettiğimi de belirtmek istiyorum. Ayrıca sindirim konusunda da çok faydasını gördüm. K20 ürününü bundan sonra kimlere önereceğim sorusuna cevap verecek olursak, özellikle benim gibi kanser hastalıklarına karşı kendisini korumak isteyen herkese K20'yi önermeyi düşünüyorum. Ve son olarak tabii ki de meme, kolon ya da akciğer kanserine yakalanmış olan hastalara da K20 ürünümüzü önereceğim. Bu anlamda ERSAĞ şirketimize böyle güzel bir içeriğe sahip olan bir gıda takviyesi üretip biz insanlara sunduğu için sonsuz teşekkür ediyoruz. Kullanan herkese şifa getirmesini diliyoruz.